Herkese merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine KPSS başlangıç süreciyle, aşamasıyla ilgili bilgiler paylaşacağım arkadaşlar. Bugünkü konumuz KPSS-B'ye. Tamam, karar verdiniz, KPSS-B'den gireceksiniz. Peki bundan sonra ne olacak? Bundan sonra ne yapmanız gerekiyor? KPSS nedir? Ne yapacağım? Nasıl yapacağım? Nasıl hazırlanacağım? Şu an nereden başlamam gerekiyor? Birçok arkadaşımız bunu soruyordur. Doğru başlangıç arkadaşlar bu süreci doğru ilerletmek kadar önemli. Çünkü doğru başlamazsanız yani orada kendinizi orada bırakırsınız. Devamını getiremezsiniz. Bu yüzden arkadaşlar iyi bir başlangıç size devamında başarıyı getirecektir. Tabii konumuza geçmeden önce sizlerle bir kitabı paylaşmak istiyorum. Bir kitabı tanıtmak istiyorum. Cihan hocamızı bilirsiniz belki YouTube'da gerçekten o da çok kaliteli videolar çekiyor arkadaşlar. Çok güzel motivasyon videoları çekiyor. Hem öğretmenler için hem KPSS B'ye girenler için ve diğerleri için arkadaşlar yine TYT, AYT yani üniversite sınavı için de videolar çekiyor. Kitaplar da çıkarıyor, o şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Ve şu an çok mutlu olduğum bir kitabını gördüm. Bir kitabını çıkardı arkadaşlar. Bu kitap dil bilgisi kitabı. KPSS ve TYT için arkadaşlar. Özellikle şu an 2023 yılı için çıkarmış Dil Bilgisi Soru Bankası kitabı. Tabi bunu 2024 yılı için de yine çıkaracaktır. Bence takipte kalın. Aşağıya ben Cihan Hoca'nın hem kanalının linkini bırakacağım hem de kitabının linkini bırakacağım arkadaşlar. Yine e-kitap şeklinde benim çıkardığım kitapları da biliyorsunuzdur. O tarz çıkarmış arkadaşlar. Çok severek takip ettiğimiz bir hocamız ve bence çok kaliteli, yani YouTube'da kaliteli nadir hocalardan bir tanesi bence arkadaşlar. Ve çok kişiye faydalı olduğunu da biliyorum. O yüzden kitabı da kesinlikle faydalı olacaktır. Dil bilgisiyle ilgili sorunuz varsa bu soru bankası sayesinde hem pratik yaparak çözersiniz, halledersiniz bunu, hem de üstüne koya koya ilerlersiniz arkadaşlar. Buna inanıyorum. Linkini aşağıya bırakıyorum. Çok da uygun bir fiyat gerçekten size tavsiye ediyorum. Hem 2023'e girenler için hem de 2024'te hazırlananlar da alabilir ama dediğim gibi güncellenecektir. Onu da takip edebilirsiniz. Bu şekilde söylemiş olayım. Bunun haricinde benim kitaplarım var biliyorsunuz. Özellikle bu konular, yani bu tarz sınava nasıl hazırlanacağım, ne yapacağım, nasıl yapacağım, bu tarz bilgileri içeren bir KPSS asistanım kitabım var. Yani sınava başlangıçtan atanıp işbaşı yapacağınız ana kadar, yani hazırlanma süreci, tavsiyeler, şimdi sınav bitti ondan sonra tercih dönemi, hepsiyle ilgili arkadaşlar bilgileri bulabilirsiniz. Bu şekilde söyleyeyim. Yine hani orada anlamadığınız bir şey olursa bana yine mailden, Instagram'dan ulaşıp hocam ben bu kitabı aldım, burada bir şeyi anlamadım, yardımcı olur musunuz derseniz böyle bu şekilde yardımcı olduğum arkadaşlarımız da var. Hiçbir sıkıntı yok. Her türlü soru sorabilirsiniz. Yine burada da yine sorular sorabilirsiniz arkadaşlar. Evet, daha fazla uzatmayayım. Bu ara videolarda böyle birazcık bu kitaplardan bahsediyorum. Ha şu da var. Derece yaptıran ders notları serim de var. Özellikle şu an 2023'e giriyorsanız veya 2024'e girecekseniz onlar da faydalı olacaktır arkadaşlar. Geçmiş yıllarda olduğu gibi linkini aşağıya bırakıyorum. Hepsinin bayağı bir link olacak aşağıda. Cihan hocamız başta olmak üzere diğer benim linklerimi de yine her zamanki gibi aşağıya koyarım arkadaşlar. Daha fazla uzatmak istemiyorum ve hemen KPSS-B'den karar verdiniz. Tamam, KPSS-B'den sınava gireceksiniz. Peki ne olacak? Şimdi ne yapacaksınız? Arkadaşlar Öncelikle biliyorsunuz KPSS A ve B'den oluşuyor. A, B ne demek burada anlatmayacağım. Bununla ilgili videolar çektim. Girip oradan izleyebilirsiniz. Yine anlamadığınız bir şey olursa hem burada hem o videonun altında sorabilirsiniz. Şimdi buna karar verdikten sonra ben şu an B'ye odaklanıyorum. KPSS B'den gireceksiniz. Yani ne demek? Genel kültür, genel yetenek demek. Siz sadece tarih, coğrafya, vatandaşlık, matematik, Türkçe bunları çözeceksiniz. Bir de güncel vatandaşlığın içinde bunları çözeceksiniz arkadaşlar. Evet, hazırlanacağınız sınav 5 tane. Aslında çok da zor değil. Şu anlamda zor değil. Yani A'dan hazırlanmak kadar zor değil. Tabii ki de zor ama imkansız değil diyeyim. Çünkü ilk başta şunu görüyorum. Daha şimdiden imkansızmış gibi başlayan, geç mi kaldım diyen arkadaşlarımız var. Arkadaşlar geç meç kalmadınız. Öyle bir şey yok. Daha hatta erken bile siz şu an kontrollü giderseniz, ben inanıyorum ki süreci iyi yönetirseniz atanacaksınız, derece yaparak atanacaksınız. Şimdi evet, şu an başlasam mı? B'den hazırlanmaya karar verdim. Biliyorsunuz B'den girenler çift yıllarda giriyor. Bazı arkadaşlarımız şu şekilde anlamış onu. 2023 mesela, 2025, 2027 öyle değil arkadaşlar. Sayının da çift olması önemli burada, tamam mı? Çift yıllarda girersiniz yani. 2 yılda bir ama çift yıllarda girersiniz. Bu şekilde söyleyeyim. KPSS B'den şimdi karar verdiniz. Şunu yapan arkadaşlarımız var. Şu an hurra böyle <laughs> saldıran arkadaşlarımız var. Bu da doğru değil arkadaşlar. Yani şu an birden saldırmayın. Birden saldırırsanız göreceksiniz. Ali hocam demişti dersiniz. Yani ne olacak arkadaşlar? Şöyle bir 5 ay, 6 ay sonra millet daha yavaş yavaş başlamaya niyetlendiği anda, başladığı anda siz tıkanmış olacaksınız. Son aylara doğru da konu bitmiş olacak, kaynak bitmiş olacak, soru bitmiş olacak. Her şeyi bildiğinizi sanacaksınız ama her şeyi bilmeyeceksiniz. Yani orada bir beyninizin sınırlarını çizmiş olacaksınız. Yani aslında zorlasanız daha da, daha da, daha da, yani bilginin sınırı yoktur ya. Ama siz bir sınırda kalacaksınız arkadaşlar. Tabii bu süreci böyle baştan yoğun götürürseniz ve kendinizi zorlarsanız her şeyi bir anda öğreneyim derdine girersiniz. Arkadaşlar bu uzun bir süreç. Bu nasıl diyeyim, lise ve üniversite sınavlarındaki gibi değil. Yani lisede bilirsiniz sınav vardır, ona girersiniz. Üniversitede vize vardır, final vardır. Hani vizeye atıyorum belli bir dönemde, bir hafta iki haftada hızlı bir şekilde tüm konuları çalışırsın, halledersin. Finalde de aynı şekilde ama burada öyle bir şey yok arkadaşlar. Bir anda diye bir konu yok burada. Böyle bir durum yok. Böyle bir çalışma yöntemi de yok. Şu an sizin ufak ufak, işleye işleye, tane tane, özen göstere göstere ilerlemeniz lazım. Birden saldırırsan hem özgüvenini kaybedersin, hem bunalırsın, boğulursun. Ne yapacaksın? Öncelikle KPSS B'den girmeye karar verdin. İlk yapacağın iş oturup kendine güzelce bir program yapmak. Benim hem KPSS asistanım kitabımda programlar var, hem de yine burada sitede bulursunuz, yani YouTube'da da bulursunuz bu sitede. Benim kanalımda paylaşmış olduğum programlar var. Onlara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Programını yaptın değil mi? Ne yapacaksın? Şu an için ister al ister alma, daha 2024 çıkmadığı için bazı hocalarımız sorularını güncelleyebilir. Belki yine aynı tarzda sorabilirler, hazırlayabilirler. İstersen birer tane 2023 basımı alabilirsin mesela. Hani Tüm derslerden birer tane soru bankası alabilirsin. Konu anlatımı çok şu an yani bilmiyorum, almana gerek yok. YouTube diye bir şey var. Dershaneyi soranlar var. Onlarla ilgili yine videolarda detaylı çekeceğim ama dershaneye de gitmene gerek yok mesela, örnek veriyorum şu an için. Zaten dershaneler şu an yok. Oturup ne yaparsın? Güzelce YouTube'dan bir çalışırsın. Konu anlatımları var. Çalış. Üniteni bitirdin, sorunu çöz. Böyle yavaş yavaş zorlamadan ilerle, tamam mı? Böyle 7 saat, 8 saat, 9 saat şu an onlar için çok çok erken. Şu an sen ne yapıyorsun? Hatta çok kötü olduğun bir ders varsa temelini oluştur. Sonradan üstüne koya koya tüm dersi ilerlet. Bu şekilde ilerleyebilirsin. Yani 90 üstünde puan alanlar bunları yapıyor arkadaşlar. Eğer ki bir derste kötüyse, her derste zaten iyi olup 90 alan adamın bir derdi olmaz ama bir derste mesela kötüdür. Belli bir derste kötüdür. İki derste kötüdür vesaire. Bunları ilk başta halleder ki yarın bir gün ona sıkıntı çıkarmasın. Şu an şunu düşünenler de vardır. Hocam şu an ben mesela tarihi komple bitirsem, sonra matematiğe mi çalışsam? Bunu da tavsiye etmiyorum. Çünkü arkadaşlar tarih dediğim gibi daha önceki videoda söyledim. Yani 6 ayda 7 ayda maksimum bitecek bir ders. Sonrasında ne yapacaksın? Sürekli tekrar bunalacaksın artık. Çünkü sınava daha çok var. Bir seneden fazla süre var. Bak ben bu süreyi, ya bu süreci ben söylüyorum size tecrübe etmiş biri olarak hem de başkalarının tecrübelerini birebir görmüş biri olarak söylüyorum. Şu an yüklenirseniz, şu an ders bitireyim kafasında olursanız, yani şöyle olursanız tabii ben hani temel oluşturayım kafasında dersi bitirip sonra o derse başlamış bir şey olmamış gibi başlarsanız sıkıntı yok. Ama bir anda bitireyim, 6 ayda tarihi bitireyim, sonra 6 ayda matematiği bitireyim, sonra döneceğim bana diyeceksin ki hocam ben tarihi unuttum. Karıştı. Şimdi <laughs> öyle olacak, başka ne olacak? Karışır tabii ki. Tarih hocaları bile karıştırır tekrar etmezse düzenli bir şekilde. O yüzden arkadaşlar şu an size tavsiyem tane tane yavaş yavaş öğrene öğrene ezberlemeden gidin ki yarın bir gün sıkıntı yaşamayın. Yarın bir gün ya bu neydi şu neydi gibi durumlarda kalmayın. Bunun olmaması için de öncelikle öğrenmeniz lazım arkadaşlar. Tamamen ezber değil, tamamen ezberlenecek yerler de var. Öğrenerek ilerle. Mesela tarihi severek ilerle, matematiği severek, öğrenerek, mantığını anlayarak ilerle. Buna da tamam dedik. Hani hocam tamam ben programımı yaptım, kaynak kitaplarımı aldım, YouTube'dan hocalara karar verdim, onlardan ben dinleyeceğim. Bu kadar mı? Şimdi ben saldırabilir miyim? Dediğim gibi saldırmak yok, onu da söyleyeyim. Şu an ne yapacaksın? Şimdi şunlar olabilir. Bakın arkadaşlar bunlar normal. Oturdun tamam, ders çalışmayı deniyorsun ve zorlanıyorsun. Tabii ki de bu şu kafayla oturma. Ya üf, dur bir deneyeyim de bakalım hani olmazsa bir iki saat oturur kalkarım kafasıyla değil de sen otur. Odağın KPSS, ders çalışmak. Oturdun, çalıştın, kendini zorlamadın, güzelce etütlerine önem verdin. 45 dakika ders, 15 dakika mola, benim mantığım buydu ve bu mantıklı çok kişi atandı. Senin de atanacağına inanıyorum. Bunu yaptın değil mi? Bunu yaptın, oturdun güzelce, insansın, robot değilsin çünkü. Güzelce molanı verdin, dersini çalıştın, <laughs> bu şekilde ilerledin. Ne oldu? Tıkandın diyelim bir ara. Tamam mı? Ne oldu? Böyle bir tıkandın, artık gitmiyor. Böyle basıyorsun basıyorsun gitmiyor <laughs> yani böyle bir sendeliyor falan. Orada dur.
Örnek veriyorum, bu 3 etüt saati sürmüş olabilir. Tamam, sen şu an 3 etüt saati çalış. Böyle gözlerin şişinceye kadar, beynin patlayıncaya kadar çalışmanın bir mantığı yok. Şu an için yok. Zaten yarın bir gün de sen 10 saat çalıştığında gözlerin şişip beynin patlamayacak, merak etme. Yani zorlanacaksın ama o düzeyde olmayacak. Yani bilinçli bir şekilde, zihnin bilincin açık bir şekilde odaklanarak, daha böyle orada olarak, yani her şeyin orada olarak çalışacaksın. Yani burada şimdi şey gibi bir iş yaparken kafanda ulan akşam maç ne olur acaba gibi <laughs> düşünmek gibi değil de şu an tamam baktın sınırın doldu, başka düşüncelere kayıyor kafan, başka bir şey düşünüyorsun. Ya akşam diziyi mi izlesem, ne yapsam, arkadaşlarla mı takılsam falan filan gibi şeyler, ya bu çok zormuş olmuyor gibi şeylere girdiğin anda, ki zaten şu an çok zormuş olmuyor kafasına kesinlikle girme. Hani kafan başka bir yere gittiği anda, yorulduğunu hissettiğin anda dur, mola ver. Sonra bir etüt daha yap, ya ben yoruldum bırakayım bari deyip iki etütte de bırakma hemen. Bir dene bakalım, bir etüt daha dene, baktın ama bak bunları kendine böyle kolaylık sağlayarak, kendine böyle bir kaçacak kapı bırakarak, kapıyı açık bırakarak yapma. Sen elinden geleni yap, baktın zorlanıyorsun, ondan sonra kendini kandırmak sen bilirsin yani. Kendini kandır, beni ilgilendirmiyor zaten. Ben sana burada eğer emek verirsen, eğer kendine inanırsan, güvenirsen ben senin yanında olabilirim, ben sana tavsiye verebilirim. Burada birlikte atanmanı sağlayabiliriz. Ama yok sen kendini kandırırsan daha başta ben ne yapayım ki? Ya daha şimdiden diyorum ya, böyle tribe girenler var. Hocam olmayacak mı, ne yapacağım, edeceğim falan. Ya ne alaka arkadaşlar? Şu an KPSS A için bile vakit var yeterince. B için hayli hayli var yani. Ya 8 ayda 90 puan üstünde çıkan insanlar var. Daha kısa ayda çıkanlar var. Ki ben de onlardan bir tanesiydim. Yani başarabilirsiniz arkadaşlar. Başarmak şu an sizin elinizde. Yani çevrenizde bir sürü faktörler olacak. Türkiye'nin durumu olabilir. Her şey olabilir. Bunlara odaklanmayacaksınız arkadaşlar. Çevrenizde ya boş ver memurluk bitti falan diyenler de vardır. Sen şu an memur olmaya kafayı koyduysan gelecek zamlarla birlikte de yine eski haline birazcık yaklaşacak gibi memuriyet. O yüzden düşünme. Yani şu devirde yine iş buluyorsun. Yani en azından istekli bir şekilde çalışacağın bir iş olabilir. Sonrasında kendine vakit ayıracağın bir iş olacak bu. Hafta sonu tatilin olacak. Konuşulan mesai saatinin kısaltılması falan var mesela. Olur da kısaltılırsa belki 4'ten sonra işe gitmeyeceksin. Hadi o olmasa bile 5-5.30'a kadar çalışacaksın. Sonra akşam senin arkadaşların çık, eğlen, ye, iç, gez. Yani bunları düşün. Pozitif şeylere odaklan. Hayallerine odaklan. Bu şekilde hiç kafanda bir şey kurmadan KPSS B'ye niyetlendiysen şunu bil, daha çok vaktin var. Güzelce otur. Dediğim gibi plan program, ders programını, her şeyini yap. Çalışacak güzel bir yer ayarla kendine, otur çalış. Orada otur çalışmaya başla yani.
Hangi hocadan dinleyeceksen ona karar ver. YouTube'dan ilk hoca tutmayabilir, ikinci hocaya geçersin. Hangisi sana sempatik geliyorsa, hangisinden anlıyorsan onu dene. Yani biri sana bu hoca çok iyi dedi diye gidip illa onu dinlemene gerek yok. Hangi hoca sana hitap ediyorsa, şunu söyleyeyim ben yani benim dinlediğim hocalarda şöyle bir şey vardı. Bazı hocaları evet herkes seviyordu ama bazı benim dinlediğim hocaları kimse sevmiyordu. Çoğunluk sevmiyordu diyeyim daha doğrusu. O yüzden arkadaşlar ya ben derece yapmış bir insan olarak demek ki bana o hitap etmiş. Ben oradan anlamışım. Sıkıntı yok. Önemli olan sana hangi hocanın hitap ettiğidir. Güzelce hocanı da buldun. Kaynak kitaplarını alıyorsan soru bankalarını aldın. Konu bitirdikçe belki orada soru çözersin. Belki de hiç çözmezsin. Not ederek hocaları dinleyin. Yani sadece dinlemeyin. Not da tutun. Sesli bir şekilde o notları tekrar edin. Yani asıl çalışma sürecindeki tekrarları şu an yapmayabilirsin ama şu anda yine çalışmaya başlamadan önce şöyle bir genel bir tekrarını yap. Güzelce devam et. Sonunda göreceksin yani. Sen emek verirsen karşılığında memuriyet gelecektir. Her işte böyle. Yani toplum olarak birazcık alışmışız rahata. Alışmışız referansa. Ne yazık ki adamın var mı, orada şu var mı, bu var mı? Ya burada emek vererek bir şey yapmaya çalışıyoruz. Önemli olan da bu. Ben her zaman bunu tavsiye ediyorum. Hani geçen videoda mesela KPSS kalkar mı videosunda da yani orada bile kalksın falan ne yapalım torpil yaparız gibi laflar eden arkadaşlar vardı. Bence bunlar doğru değil. Hani ben onun kendi düşüncesi de diyemiyorum buna. Çünkü torpil ya kabul edilmemeli arkadaşlar. Yani birinin referansıyla birinin lafıyla bir yere girmek bence kabul edilmemeli. Ne yapalım, şartlar böyle ya. Şartlar öyle değil. Ben atandım, başkası atanıyor. Ayşe atanıyor, Fatma atanıyor, Berk atanıyor, Hasan atanıyor. Bunlar nasıl atanıyor? Bir şekilde emek verip atanıyor. Yani bu kadar basit ve ucuz olmamalı bence. Bence çalışmaktan kaçıyoruz. Çünkü şöyle bir şey var. Biri mesela 5 sene girdim diyor, 6 sene girdim 70'i geçemedim diyor. Ya 6 sene girip 70'i geçememek nedir Allah aşkına? Yani sen çalışmamışsındır. Orada başka bir şey sorun arama. Bir de şunu kıyaslamayın arkadaşlar. Ben saçma buluyorum. Yani tabii ki de herkese yeteri kadar kadro verilip puanlar düşsün herkesin. Onu isteriz ama şu an verilmediği için şu anki şartlarda gidip de mesela bir sağlıkçı 60 puanla 65 puanla atanıyor diye, başkası 85 puanla bir İBF'li atanıyor diye gidip de kıyaslama veya bir mühendis 90 puan atanıyor diye kıyaslamaya gerek yok arkadaşlar. Şartlar böyle. Yani şartlar böyle olduğu için sen elinden geleni yapacaksın. Yapacak hiçbir şey yok. O yüzden söylenmeye hiç gerek yok. Bahane üretmeye hiç gerek yok. Elinizden geleni yapın. Ben inanıyorum başaracaksınız. Söyleyeceklerim de bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.